Kardeş yatıyorum, öncelikle çok özür dilerim, karanlıkta çekiyorum. Ben üniversitedeyken bir kız arkadaşımın evinde kaldıydım bir gün. Bunlar da üç kız kalıyordu. Amına koyduğumun klozetinin üstü pembe tüylü garip şeylerle kaplıydı. Kapağı kaldırdım ve kolum kadar bir bok vardı. Dedim ki beni kimle aldattın amına.
Sana bir şey itiraf edeceğim ama kızma bana. Ne oldu Arzu? Sakın benden bu yüzden ayrılma. Ne oldu? Mehmet, ben sıçıyorum. Ne? Tutamıyorum, tutamıyorum. Gerçekten mi? Özür dilerim. <laughs> Aa.
E anasını satayım, sıçmıyoruz, içimizde biriktiriyoruz bak. Bak biriktire biriktire ne hale geldi. Çatır çatır pıtır pıtır diyeceğim, olmayacak. Ama yani biz de elimizin kolumuzun kuvvetiyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz abicim. Ben sıçmıyorum da bir arkadaşım sıçıyor. <laughs>
Hata ile kendimize göre yapmaya çalışırız ama e, efendim Size gülmeyin. Ama e, verilerimiz beğenilmeyebilir de.
Bu başlığı kim açtı ya? Allah aşkına hiç mi duymadı bu başlığı açan kişi? Periler, kızların yastıklarının altında biriken pembe keseler. Geceleri periler oradan onları alırlar falan. Şu başlıkta zaten böyle bir şey olmuyor yani. Şu başlıktaki gibi bir şey yaşanmıyor zaten. Vallahi cahillik böyle rezillik.
Benim öyle prenses arkadaşlarım var ki kendi sıçtıklarını kabullenemiyorlar. Ama halbuki aşure kazanı gibi götü var karının. Ay kakış yapmam lazım diyor. Kakış değil oğlum o. Kaka bildiği kak. Abi eyvah, öğretmene söyleyeceğim. Duvara sıçan bok böceği.
Hayır, hayır inanmak istemiyorum. Çünkü eğer ben bu gerçeği kendimi inandırmak zorunda kalırsam, biliyorum, evet biliyorum ki bunun sonuçlarına katlanmak zorunda kalacağım.
Abi bir kız nasıl sıçar amına koyayım?
Ayıp be. <laughs> Sen kızsın be. Çüş yani.
Benim bir kız arkadaşımla ev arkadaşı. Hangisi sıçarsa sıçsın, sıçarsa sıçsın kapıyı açık bırakıyorlarmış. Hani dedikodu kesilmesin diye. Tabii bana bunu anlattıklarında mecbur hayal ediyordum. Düşünsene kapı açık sıçıyor, öbürü de karşısında oturmuş muhabbete devam ediyorlar. Ama çocuk çok yakışıklı değil mi?
Bir kere sıçmak değil, kakişkosunu yapmak. Ayrıca kızlar kesinlikle kakişkolarını yapmıyorlar. Bu eylemi yapmak için tuvalete gidip ıkındıklarında pembe bir gaz bulutu çıkıyor ve o gaz bütün havaya yayılıyor. Sonra unicornlar da bu pembe gaz bulutlu havada ahenkle dans ediyorlar. Ahenkle dans eden kızlar eklesin.